Herkese günaydınlar. Bugün 2 Mart 2025 Pazar. Sabah şu anda saat 8 civarları. Ben de köpek arkadaşımla birlikte dışarı çıktım. Yürüyüş yapıyoruz beraber. Biraz uzun zaman oldu video yapmayalı. Bu hafta yapmak istedim. Biraz da sayısını arttıracağım gibi duruyor. Çünkü dünyada çok garip şeyler oluyor ama inanın her şey göründüğü gibi değil. Bu nedenden dolayı bu videoyu yapma ihtiyacı da duyuyorum aslında. Şimdi gelelim neler oluyor dünyada. Öncelikle ülkemizden başlayalım bu videoda. Türkiye'de biliyorsunuz işte beklenen haber geldi. PKK ben silah bırakacağım dedi. Abdullah Öcalan'ın açıklamasına takiben bunun gerçek olup olmayacağını hep birlikte görmek lazım. Ama bu dünyadaki bütün olaylar birbirleriyle ilintili. Mesela ki bundan sonraki videoda bunu konuşacağız. Zelenski ve Trump arasındaki çekişme dahi PKK'nın aslında bu kararı almasında çok büyük bir etken. Ama bizim bu hafta konuşmak istediğimiz ya da bu videoda konuşmak istediğimiz asıl konu şu. Gerçekten böyle bir barış olabilir mi? PKK gerçekten silahları bırakabilir mi? Şimdi düşündüğümüz zaman evet böyle bir karar alındı. Ama bu ne kadar etkili olacak? Bu bir soru işareti. Zira zaten PKK'nın gücü çok azalmıştı. Sayısal olarak da azalmıştı. Ve PKK'nın bütün gücü aslında YPG'ye gitmişti. Ve YPG'den yapılan açıklama bu karar bizi ilgilendirmez şeklinde. Bu ciddi bir sorun aslında bizim için. Bir yandan da Suriye'deki gelişmelere baktığımız zaman YPG'nin de Suriye'deki milli ordu içine gireceğinden bahsediliyor. Bu hem olumlu hem de biraz tehlikeli bir adım. Çünkü YPG'nin veya buradaki işte YPG grubunun da düşüncesi buradan politik bir güç elde etmek. Ve eğer ayrılacaksa ileriden daha farklı bir amaçla, daha farklı bir ideolojiyle ayrılmak toprakları. O yüzden dolayı PKK'nın gerçekten kendini feshetmesi önemli mi? Evet, önemli. Çok büyük bir şey mi? Aslına bakarsanız çok büyük bir şey değil. Çünkü PKK zaten çok büyük gücünü kaybetti. Ama oradaki açıklamada işte grupların da silah bırakmasından bahsediliyor. Burada YPG'nin uyum olması çok önemli. Çünkü YPG'nin şu andaki gücüne baktığınız zaman veya Amerikalılarla birlikte desteklediği grup baktığınız zaman gerçek anlamda yaklaşık olarak söylüyorum 60-70 bin civarında bir kuvvetleri var. Bu anlamda bunlara bakıldığı zaman çok ciddi bir sorun. Bizim açımızdan çok ciddi bir tehlike. Bu grubun kabul etmemesi ciddi şekilde tehlike. Aynı zamanda Çünkü şöyle yapabilirdi grup. Biz dağılıyoruz kardeşim, tamam, barışsa barış, eyvallah. Buna biz de elimizden gelen katkıyı verelim, dağılalım demediler. Onun yerine bu bizi ilgilendirmez, bu PKK'nın kendi sorunu, biz farklıyız dediler, geçtiler. Ama unutmayın ki bütün güç artık YPG'nin elinde. Yani PKK zaten devrini bitirmişti çoktan. O yüzden dolayı çok gücü azalan veya çok sayısı azalan bir terör örgütünün ben işi bitirdim demesi gerçek anlamda bizim için çok büyük bir olay değil. Evet, önemli mi? Önemli elbette. Ama büyük bir şey mi? Hayır. Baktığınız zaman devrişen bir şey var ortada. Onu yok edemiyoruz hala. Yani YPG yok olmuyor. YPG yok olmadığı sürece de bizim için tehlike her zaman devam edecektir bu saatten sonra. Bu nasıl olabilir? Bence önümüzdeki birkaç yıl içerisinde YPG'nin Suriye ordusuna katılması söz konusu. Bu olduğu sürece ileride sorunlar baş gösterdiği zaman, tekrar biz ayrılıyoruz dedikleri zaman bu sefer kendi içinde milli ordusu olan, ordulaşmış, belli bir yapıya, belli bir örgüt yapısına sahip olan bir örgütün bir devletten kopuşu söz konusu olur ki bu da federe devletine yol açabilir. Yani baktığınız zaman bizim açımızdan YPG'nin buna hayır demesi çok ciddi bir sorun olur. O yüzden dolayı PKK'nın tamam bitiriyorum demesi ne kadar önemliyse de bana sorarsanız o kadar önemli değil. Çünkü ortadaki güç artık eskisi kadar büyük bir güç değil. Bütün gücü bunlar PKK'dan alıp YPG'ye zaten yıllar önce de devretmişlerdi. O yüzden dolayı evet, bence risk. İyi bir şey mi? Evet. Çok büyük başarı mı? Tamam, nispeten söylenebilir. Buna böyle bir şey dediğim yok. Ama bence tehlike devam ediyor. Bu anlamda baktığınız zaman ortada bakalım neler olacak. Neler bitecek ileride onu göreceğiz. Ama Türkiye açısından başarı mı? Elbette başarı. Ama dediğim gibi YPG'nin buradan kendini dışlaması, ben bu işin içinde değilim demesi o hala tehlikenin çok büyük şekilde devam ettiğini gösteriyor. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler.